Efendim çocuklar için uzun bir tatil oldu bu malum. Çünkü hem dün hem bugün tatilde hafta sonuyla da birleşti. Çifte bayram yaşıyorlar. En son sanatsever minikler akvaryumda su altında sahnelenen Kuğu Gölü Balesi'ni izlediler. Biz de izleyelim.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları su altına taşındı. Sporcular akvaryumda kuğu gibi süzüldü, çocuklar izlemeye doyamadı.
Çok beğendik. Armağan gibi oldu diyebilirim. Kızın kurdeleyle değişik hareketler yapmasını beğendim.
Çocuklar görsel şölen karşısında büyülendi.
23 Nisan'ı çok seviyorum. Çok eğlenceli. Bütün çocukların 23 Nisan'ı kutluyorum.
Gösteri 24 Nisan'a kadar devam edecek.
Efendim hepimiz size veda ediyoruz.